Doktor bey, e, bu çubuk işi bana kaça mal olur acaba?
Efendim? Dediğim gibi beyefendiciğim 400 milyon.
Üf! Biraz indirim yapamaz mısınız doktor bey? E, ne bileyim ben mesela fiş falan almasam biraz indirim olmaz mı?
Maalesef. Yalnız gürgen ağacı yerine meşe palamudu ağacından yaparsak biraz indirim olur.
Ha iyi o zaman öyle yapalım.
Ama meşe palamudundan takılan çubuğun pek garantisi yok onu da söyleyeyim.
Aa bu olmadı işte. Ben en sağlamından istiyorum. E, tabii en ucuzundan da.
O halde çubuğunuzu kiraz ağacından yapalım ve tek sorun biraz ince ve kısa olması olur.
Olmaz. E, tamam tamam kabul ediyorum. Gürgen ağacından olsun. Yalnız e, bu çubuğu ameliyattan ne kadar sonra kullanabilirim acaba?
Ha, bir hafta yahut on gün sonra. Ama aceleniz ne böyle beyefendiciğim?
E, evleneceğim de.
<laughs> Anlıyorum. Yalnız bir takım tetkik ve tahliller yapmamız için hastanede birkaç gün yatmanız gerek.
Yapma ya. Peki e, nasıl? E, Hastanenin oda fiyatları pahalı mıdır?
Efendim e, bizim e, bir yatakta üç kişinin yattığı odalarımız var. Bunlar ucuz oluyor tabii. Ama yalnız bir mahsuru var. Biz buraya e, 50 yaşın üstünde titrek, buruşuk böyle <laughs> hemşireler tahsis ediyoruz. <laughs> bir mahsuru varsa sizce.
Mazhar evladım, çok önemli bir işim çıktığı için memlekete gitmem lazım. Ama merak etme, e, işim biter bitmez hemen geleceğim.
Hayrola baba ne işi bu?
Çubuk ameliyatı için yaptırmanız gereken tahlilleri buraya yazdım.
Ee, çabuk işi, e, ya- yani çabuk iş, e, ya- yani çabuk çabuk e, ç- çabuk e, biter demek istedim.
Tamam peki baba.
Ha, biraz sonra laboratuvara gidip e, çubuğunuzu seçelim isterseniz.
E, peki seçelim. Peki. Ha, sana demedim evladım, doktora diyorum. Ha, şey, e, do- doktordan bir araba buldum da, hem de bayan doktordan biliyor musun? Ya, ya.
Ha, e, baba unutmayın kapım her zaman size e, a- açık.
Açık olmasa da olur oğlum. Nasıl olsa evin anahtarı bende de var. <laughs> Hadi hoşça kal.
Doğru ya neyse gü- güle güle.
Geçmiş olsun. Ameliyatınız pek başarılı geçti.
Ya e, peki hemen deneyebilir miyim bari doktor bey?
<clears throat> Hemen olmaz üstadım. En azından 10-15 gün beklemeniz lazım.
Yapmayın ya. Yani 15 gün daha mı kalacağım bu hastanede?
Yo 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 hiç gerek yok. Sizi yarın taburcu edebiliriz. Hatta bu akşam bile gidebilirsiniz. Ama çubuğu denemek için en az 15 gün beklemeniz lazım.
Al şu 250 bini sesini çıkarma.
Ne 250 bin lirası ya? Taksimetre 7 milyon yazdı bey amca.
Ne taksimetresi oğlum? Ben bu arabayı dolmuş zannettim de bindim. Taksi olduğunu bilseydim biner miydim hiç?
Ya amca delirtme adamı ya. Pendik'ten Ataköy'e dolmuş mu çalışır?
Al sana bir elli bin daha. Bundan başka kapik işlemez. Hadi yallah.
Hayret bir şey ya. Nerede manyak var beni buluyor değil mi?
Bana bak. Yeni taktırdığım çubuğu ülsende denememi istemiyorsan hemen kaybol yoksa karışmam vallahi.
Tüh yazıklar olsun be. Seni taksicileri sevenler derneğini şikayet etmezsen bana da Kazım Eser istemesinler. Yürü!
E, Ruhum biliyor musun? Senin ölü halini hiçbir diriye değişmem ha.
Ben de senin diri halini hiç böyleye değişmem. Ama aklım hala babamda sevgilim. Acaba başına kötü bir şey mi geldi?
Sanmıyorum. Hem öyle bir şey olsa önce senin haberin olurdu değil mi?
Evet. Öbür tarafa yeni gelenlerin listesine baktım. Babamın ismi yoktu.
Neyse canım e, şimdi biz bize olduğumuza göre e, biz bizeyi düşünsek diyorum. E, Oo, canım benim.
Ee, öf. Aman evleneceğiz diye ne zahmetlere katlanıyoruz yani. Ay. Mazhar da nerede acaba?
Aa, canım benim canım. Oo, canım. Çok tatlı.
Bu Mazhar'ın sesi değil mi yatak odasından geliyor? Yoksa...
Oh, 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 canım benim. Oh,
Mazhar oğlum hayrola? Ne yapıyorsun öyle tek başına yatakta?
Eyvah basıldık Gazanfer Bey.
Ne işin var senin burada baba?
Babanı arıyordum işte sana geldim baba.
Ne dedin anlamadım.
Böyle münasebetsiz bir zamanda mı gelmesi gerekiyordu yani?
Telaşlanma ruhun nasıl olsa seni göremiyor ya.
Ben onu görüyorum ya, ne yapayım utanıyorum.
Evladım gördüğüm kadarıyla senin durumun vahim. Yastıklarla yorganlarla sevişiyorsun. Yani en kısa zamanda kendine bir hanım arkadaş bul. Yoksa halin kötü. E, ölenle insanın hormonları da ölmüyor ki.
Baba böyle bir şey nasıl söylersin?
Madem uyumuyorsun hadi salona gel de biraz laflayalım.
Tamam baba. Babandan izin çıktığına göre hormonlarıma uygun bir hanım arkadaş bulabilirim artık.
Hele öyle bir şey yap, gözlerini oyarım senin.
<laughs>
Arkadaşım beni bir türlü bırakmadı. Allah aşkına Gazanfer'cim kal diye ısrar edince ben de dayanamadım.
Dayanamadınız, dayanamadınız kaldınız. Ben de burada bayağı zor durumda kaldım.
Neyse şimdi boş verelim bunları. Yarından itibaren seninle çok önemli işlerimiz olacak damat.
Çok önemli işlerimiz mi? Ne gibi yani?
Evet ne gibi yani?
Yarın olunca öğrenirsin. <laughs> Öyle önemli işler yapacağız ki. Yalnız bak sana şu kadarcığını söyleyeyim. Bu yapacağımız önemli işleri Tansu Çiller duysa bize yalısının bahçesini bile verir. <laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş. El.